Merhaba arkadaşlar, ben Undertale Murat. Bugün Undertale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada kalmıştık en son. Evet. Videonun kalitesi biraz düşük olmak zorunda. Ben özür dilerim. Çünkü adli kullanım kutusunu açtım ve videoda şey yapmak benim için dert oldu biraz. <clears throat> Satın al. Gizemli anahtar 600 mü? Yok, gizemli anahtar 600'müş. Aa, ben 600 var. Aldım. Tamam. Şimdi hemen gideceğim ama nasıl gideceğim? Yer var mı burada? Ha, yok. Bir türlü gideceğiz. Ama nasıl? İnşallah gideriz bu şekilde. Yan nereye gidiyor, yan taraf? Ha. Bir dakika. Şu an Sakat 3'teyiz. Sakat 3. <clears throat> Sakat 3, Sakat 3, Sakat 3. Aynen. Tamam, güzel. Şimdi Sensör odasına gireceğiz. Karaltan. Evet, uzun zamandır gireceğiz gireceğiz diyorduk, bu sefer gireceğiz. Sırada da piyano Çin Çin şarkısını çalıyor. Hem Çin Çin. <laughs> Bir araya gel. Tamam. Orada bıyığı olan bir kaya var. Ben yanlış yere gidiyorum. Fuk fuk fuk. Sensin yeni geçmişim. Başka yere bakıyorum, ondan geçtim. Hemen girelim. Kapı kilitli. Eşya. Gizemli anahtarı kullanın ama hiçbir şey olmadı. Nasıl ya? Gizemli anahtarı eşsiz anahtarlığına günümüzün çok yeri. Ağaç. Allah Allah. Oyunu bitirip gelmem lazım galiba. Tamam. Aa yok. Şeyde Sans'ı görmem lazım. Tamam. Tamam, anlaşıldı.
Evet. Sıcak diğer. Of, of. Gidiyoruz bakalım. Tralala, bir köpekle oyun oynanır. Bir arkadaşım için soruyorum. Hep de bunu soruyorsun zaten. Bir yandan telefondan şarkı dinliyorum. Karette karette yarım bir tarafı Musa'dan eski balımık gibi kanın barette yalım. Direkt diğeri canın. Ağzında sadece vanilya tadı ne bir var ne de barettalarım ne siyasiler gibi barette karım. Sakat 3. Şarkı kalkarım ironim gider herkesi baykallarım. Geldik. Tamam. Sans gel. Hey, çekirdek gideceğini duydum. Ondan önce benimle yemek yemeye ne dersin? Olur. Harika, ısmarladığın için sağ ol. Buradan. Keseme diyorum. Heh, işte buradayız. Serüvenin neredeyse bitti ha. Eve gitmeyi gerçekten çok istiyor olmalısın. Hey, o isteyebilirim ufaklık. Yine de belki de sana verilenlerle yetinmek en iyisidir. Burada aşağıda yiyeceğin içeceğin dostlarım var. Yapman gereken şey sahiden de buna değer mi? Ha, boşver gitsin. Sana güvenim tam evlat. Hey, sana bir hikaye anlatayım. Ben Karaltın Ormanı'nda bekçiyim biliyorsun. Orada oturur tüm gün insanları beklerim. Sıkıcıdır anlayacağın. Ama şansıma ormanın derinliklerinde kocaman kilitli bir kapı var. Takla şakası pratiği yapmak için müthiş bir yer. İşte bir gün yine onlara takmışım her zaman gibi. Kapıya vurdum ve dedim ki tak tak. Sonra aniden diğer taraftan bir kadının sesi duydum. Kim o? Doğal olarak şöyle cevapladım. Bıçak. Hangi bıçak? Bıçak kötü bir şaka. <laughs> Berbattı. <laughs> Sonra kahkahalara boğuldu. Sanki bu asırlarda duyduğu yeni şakaymış gibi. Ben daha fazla horlamaya devam ettim. O da gülmeye. Sahip olduğum en iyi seyirciydi. Sonra bir düzinesinin ardından o vurdu ve dedi ki tak tak. Dedim ki kim o? Yaşlı hanım. Hangi yaşlı hanım? Oh, ağladığımı bilmiyordum. Vay be. Söylemeye gerek yok ki bu kadın işi biliyordu. Saatlerce birbirimize şaka yapmaya devam ettik. Nihayetlerinde ayrılmam gerekti. Papyrus iyi geceler masada okumayınca huysuzlanıyor. Ama bana sonra yine uğramamı söyledi. Ben de öyle yaptım. Ve yine ve yine bir geleneğe dönüştü. Kapıda kötü şakalar yapmak. Harikadır. Toriel'den bahsediyor burada bu arada.
Bir gün gerçi gülemediğini fark ettim. Ona sorum ne diye sordum. Sonra bana tuhaf bir şey söyledi. Eğer bu kapıdan bir insan gelecek olursa bana lütfen lütfen bir söz verir misin? Ona göz kulak ol, onu koru. Bunu yapar mısın? Şimdi ben söz vermekten nefret ederim. Ama bu kadının ki adını daha bilmiyorum. Ama kendi şakaları samimi bir şekilde seven biri. Hayal edemeyeceğin bir içtenliğe sahip. Ne demek istediğimi anlıyor musun? Ona verdiğim söz eğer bir şey demeseydi ne olurdu biliyor musun? Dostum, seni gördüğüm anda ölmüş olurdun. Hey, neşeli ufaklık. Sana takılıyorum o kadar. Ayrıca seni gayet iyi korumadım mı? Yani kendine bir baksana. Bir kez bile ölmedin. Ah, bir kez ölmedim. Hey, yüzündeki o ifadeden ne anlamam gerek? Yoksa yanılıyor muyum? Heh. Heh, hepsi bu. Kendine dikkat et evlat. Çünkü seni gerçekten umursayan birileri var. Ve oyun bize geçti. Zırr. Ha, onlar da kim? Hiç kimsenin burada olması gerekiyor. Af neyse, bunun için şimdi endişelenemeyiz. Tıt tıt tıt. Videoda 10 dakikaya geliyor yavaş yavaş. Zırr. Hazır mısın? İşte bu. Asansörü benim çekirdeğin tepesine çık. Ne? Asansörün çalışıyor olması lazım. İyi o zaman sağa git ve ilerlemeye devam et, pardon. Zırr. Hey, neden ilk önce sağ tarafı denemiyorsun? Aa, dikkat et. Fuk. Magic şapkasından fırlıyor. Zihnini boşalt. Magic umursamayıp polen ve güneş ışığını düşünüyorsun. Savunman bir arttı. Çın çın hoy. Haçat moç. Zihnini boşalt. Gözünü dik. Takipçi küre. Hop. Siktir, siktir, siktir. Konuş. Magic gevezelik yaparak seni biliyorum. Memnun olmuşa benziyor. Kus pukus. Of, vurdu bana. Tamam. Ucuz yırttık. Neden bu kadar çok canavar var? Yani sorun olmaz değil mi? Ya olmaz olmaz.
Burayı açmam gerek galiba. Gözü göre düğmeye basmanın dedi ama... Ah! Aman tanrım, yalandı mı? Ya önemli değil, hadi. Hadi. Ananı sikeyim senin. Ninni söyle. Woohoo! Bu kadar bebeğim. Hemen save'leyelim bunu. Ah. Ya bir şey yok, bir şey yok. Tamam. Evet, burada bitirelim videoyu. Diğer bölümde burada devam edeceğiz. Yeni video görüşürüz. Bye bye.